Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün size evde çok pratik ve basit bir şekilde çıtır çıtır patates cipsi yapmayı göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Patates kızartması değil, patates cipsi. Bunun için gerekli malzemeler tabii ki bir patates, rende. Ben bu tarafını kullanacağım patatesleri güzel bir şekilde dilimleyebilmek için. Siz güzel keseceğinize inanıyorsanız bıçak da kullanabilirsiniz. Baharat, tuz ve karabiber tercih ettim ben. Ve sıvı yağ arkadaşlar, pişirmek için kullanacağınız ve bunları en son mikrodalgamıza atacağız ve mikrodalga fırın gerekli. Şimdi hemen ben patatesi şöyle ikiye bölüyorum. Görüyorsunuz. Şimdi bu patatesleri rendeleyelim. Güzel bir rendemiz var burada, görüyorsunuz. Kendine ait bir kabı var. Rende bayağı işlevsel bir rendemiz. Yavaş yavaş rendeliyorum. Patatesleri yıkamayı unutmayın tabii ki. Onu söylemeyi unuttum ben. Siz unutmayın. Yoksa gerekli gereksiz bir sürü hastalığa yakalanabiliriz. Patatesler hazır. Görüyorsunuz ince ince çok güzel dilimler oldular. Şimdi bunları kızartmaya geçelim. Önce çok fazla değil, biraz sıvı yağ döküyorum içine. Bunu böyle tabağa yaydırıyoruz iyice. Bu patatesler yapışmasın ve birazcık yağlı olsun. İstediğimiz için bu yağı böyle kullanıyoruz. Evet, her tarafına güzelce yedirdik. Şimdi patatesleri böyle ufak ufak diziyorum. Güzel güzel üzerine şöyle ince ve güzel dilimli olanlardan. Birbirlerinin üzerine çok gelmeyecek şekilde patatesleri dizdim. Şimdi bunları biraz baharatlayalım. Önce tuz, şöyle görüyorsunuz tuzu. Karabiberi ekliyorum, görüyorsunuz. Şimdi kızartmaya hazırız. Gidelim. Evet, mikrodalganın başına geldik. Şimdi patatesi doldurduğumuz kabı mikrodalganın içine şöyle güzel bir şekilde kenarlara değmeyecek şekilde yerleştiriyorum. Mikrodalgayı kapatıyorum. En yüksek seviyede yaklaşık beş dakika bunları kızartacağım. Şimdi bekleyelim. Evet, beş dakika doldu. Şimdi fırından patatesleri çıkarıyorum. Fırın eldiveniyle çıkarıyorum. Hala sıcak olabilir çünkü bu tabak. Evet, hatta sıcak, oldukça sıcak. Görüyorsunuz patatesler hafif kızarmışlar. Şimdi tadına bakalım. Evet arkadaşlar, patatesler hazır. Şimdi bunların bu çıtır kıvama gelebilmesi için biraz soğuması gerekiyor. Kısa bir süre soğutmamız gerekiyor. Üzerindeki o yağ falan soğusun, çıtırlaşsın diye. Bakalım nasıl olmuş. Şu anda çıtır çıtır görünüyor. Birazcık tabağa yapışmış sanki ama evet. Evet, görüyorsunuz şu anda taş gibi.
Hmm. Oldukça güzel. Evet. Bayağı patates cipsi olmuş bu. Tadı da çok güzel. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle evde deneyin. Tuzunu, karabiberini ekleyip müthiş bir şekilde müthiş bir patates cipsi yapabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz. Bayağı da çıtır çıtır olmuş. on numara. Çok da güzel oldu dediğim gibi. Umarım siz de yaptığınızda beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.